Oy beni. Seni seni vay seni da anlatmadın beni. Karanlık köşelerde kız koyun bıraktın beni. Ey beni. Buluşacak yaylacılar, edilir sevdalıklar. Başlayacak şenliklerde kurulacak oranlar. Gurbet yolcularını gele köylere taşı. Senden var alacağım Çolgale çarşı başı, Çolgale çarşı başı.
Hani yok mu ya abi?
Geldi çattık zamanı, vardım endim çarşıya. Döndüm köşe başını, geldim karşı karşıya. Her şey değişti, değişmedi gözleri. Geldi karşı karşıya da dönemedim ki geri, dönemedim ki geri.
Ah ulan! Diyorlar. Oradan sonra öyle devam ediyor.
Geldi karşı karşıya, ben baktım o da baktı. İki damla gözyaşı
Benim yaktı.
göz yuvasından aktı. Adaletsiz dünyanın yüzüne tüküreyim. Oldu olan Allah'tan kızım, sağ ben ne diyeyim, ben daha ne diyeyim.
İçelim. Yemek koydu. Oh.
Mecbur Erdal'ım, mecbur mu içerim ta köyün yolundan, inan ki geçmeyirim. O zaman ufak idi, ellerden korkusu var. Geçilmeze yollardan da her yerde kokusu var. Her yerde kokusu var.
Elinde uşacığı değil.
Ah ulan.
İmam. Geldik karşı karşıya.
Zaman çok hızlı geçti, yıllar çok acımasız, yıllar çok acımasız, yıllar çok acımasız. Gördü yolu değişti, kayboldu sessiz sessiz. Bakışı gözlerinden bir şeycikler anladım. Gözünden aktı yaşı da ula hiç dayanamadım. Da dayanamadım.
Ah ulan.
Yüreği hep yanar mı bırakıp gidenlerin? Yüreği hep yanar mı bırakıp gidenlerin? Ben sana ne eyleyim? Şimdi oldu ellerin. Beni dertli anladır hakemen telleri. Etti beni alemci, kendi oldu ellerin. Hey,
De ulan. De. Ah ulan.
beni yan bakayım ah yürek, Yan istediğin kadar. Nereden başlayayım? Derdim var dağlar kadar. Derdimden kederimden. Oturdum içerim. Söyle bana davulcu da ben fena mı değilim? Ben fena mı değilim? Senden geriye kalan iki damla gözyaşı. Sen unutturdun bana dost ile arkadaşı. Önümde kadehimden rakı içerim rakı. Geldiler inanmazdım ki bu kız seni bırakı. Ey gidi eski günlerim.
Oh! Yaşa Ramazan.
Oturdum meyhanede bir ufak rakı içtim.
Bir daha gir oraya.
Peki efendim. Oturdum meyhanede bir ufak rakı içtim. Kız nereden sevdim seni, canlı ateşe düştüm. Bir sevdacık eyledim, ettim davul olay. Sağ gel unutamam, kız seni kolay kolay.
<laughs>
Geldiğimiz arabada arkada.
Geçtik. Beyaz meydanda davul var. Alıp gelsene onu da. Orada. Ölüyüm ben. Her tarafım ağrıyor.
Açık mı araba?
He.
Dülgere bu kaydeyi da söylerdi yanık yanık.
Rahmet olsun canına. Ey Osman Dülger.
Dülgere bu kaydeyi söylerdi yanık yanık. Akardı gözyaşları, gözyaşları akardı. Dur değil bulanık.
Bulanık. Bak o da geldi geçti
Benim.
Maçkanın deresinden.
Bak gece atma bir daha belki ya. Durmuş.
Tanır divan herkeste hav yanık sesinden.
Biraz dur ya. Haydi.
Değil şimdiki gibi eskisi olan işler.
Geceniz güzel olsun.
Değil ki şimdi gibi evvelki olan işler.
Ya sen
Palaya bulut geldi, ona vurdu güneşler o Sivas'la.
Sanat Güneşi.
Bakayım
Unutturdum gülmeyi, unutturdun her şeyi. Bıraktım yaylalara tatlı tatlı gülmeyi.